Merhabalar, ben Nurgül Düzenli. YouTube Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda İkizler Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni aydan bahsedeceğim. Salı günü yirmi yedi Mayıs sabah saat altı sıfır ikide altı derece İkizler Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni aydan en çok fayda gören burçlarımız hava elementi ve ateş elementi burçları olacak. Yani İkizler, Terazi, Kova için güzel başlangıçlar var. Diğer taraftan da Koç, Aslan, Yaylar açısından da oldukça harekete geçirici olacak. Ancak doğum haritanızın ikizler olan evlerinde güzel başlangıçlar yapabilirsiniz. Peki bu yeni ayı ilk başta ana konularını değerlendirelim. Sonra nasıl değerlendirirsek bizim için çok daha iyi olur, onlardan bahsedelim. İkizler demek iletişim demek, anlaşma, sözleşme, yeni başlangıç demek. Demek ki bu yeni ayla birlikte yeni bir şeye başlamak bizim için ilerletici olacaktır. Her türlü sosyal medya işi, dijital dünya ile alakalı yapılabilecek girişimler, sosyal medya ile alakalı başlangıçlar, işte web tasarımı ile alakalı olabilir, Instagram hesabı açma, TikTok hesabı açma veya buna benzer başlangıçlarla ilgili olabilir. Etrafımızda yapacağımız anlaşmalar, sözleşmelerle alakalı olabilir. Bu tarz konularda önümüzdeki hafta yeni başlangıç yapmak için çok güzel, verimli etkiler var. Tavsiye ediyorum. Hemen böyle ben bir İkizler Burcu olarak da buradan da size hemen ileteyim, duyurayım. Ee, Antalya'da ben online olarak çalışıyordum uzun zamandır. Eskiden ofisim vardı. Yakından tanıyanlar çok iyi biliyorlar. Ben de artık bu yeni ayla birlikte yeni ofisimde hizmet vermeye başlıyorum. Ben de bir İkizler Burcu'yum zaten. Yeni ayla birlikte de gayet güzel bir başlangıç olmasını diliyorum. Antalyalı dostlara duyurulur. Evet, şimdi bu İkizler Burcu'ndaki yeni ayla birlikte bence haberleşmeyle alakalı, görüşmelerle alakalı harekete geçin. Yani yapacağınız bir iletişim, yani bir görüşme varsa işte patronunuzla görüşecek olabilirsiniz, ailenizle görüşecek olabilirsiniz. Bununla alakalı bir zemin hazırlayıp harekete geçin. Çünkü biz hani bu yeni ayda benim, bana ne olacak, başıma ne gelecek gibi beklemek yerine ben ne yaparsam bu yeni ayı daha verimli bir zeminde kullanabilirim. Bu şekilde bakmak gerekiyor. Merkür de İkizler Burcu'nda olacak bu yeni ayda yöneticilikte. Evet, biraz yanık konum dediğimiz bir konumda, lakin yine de yöneticilikte. Yani burada iletişimin kuvvetli olacağını aslında aklımızı, mantığımızı güzel kullanabileceğimizi gösteriyor. Kullanmak gerekir. Benim burada önemsediğim iki güzel açımız var. Plüton Kova üçgen açı yapıyor. Çok güzel. Plüton sağlamlaşma ve güçlenme ile alakalı. İkizler değişken bir burç olduğu için bazen kaygan zeminde değişken koşullarla sağlamlaşma sorunları yaşayabiliyor. Ama Plüto Kova desteğiyle hiç de öyle olacağını düşünmüyorum. Eğer ki hayatınızda önemli bir gündem varsa bu dönem başlatacağınız işlerden ekstra fayda sağlayabilirsiniz. Böyle ekran bir oynadı.
İş yeri açıyorum dedim ya, böyle tripodumu iş yerine götürmüşüm ben. Ee, götürmüştüm. Aradım aradım bulamadım falan. Sonradan hatırladım. Şimdi böyle ki arkaya böyle kitapları koydum. Telefonu da üstüne <laughs> koydum. Size video çekeyim. <laughs> O biraz oynar gibi oldu. Öyle yani, böyle geri planda size aktarmış olayım. Şimdi Plüton desteği dedik. Bu yeni ayda güzel bir Plüton desteği var dedik. Ve Satürn Koç'a geçiyor. Ee, bunu da videosunu çektim. Lütfen bir önceki videomu da seyretmediyseniz seyrediniz. Ee, Satürn Koç'a geçmiş oluyor. Neptün de Koç'ta. Satürn Koç, Neptün Koç desteği de var. Bu da çok güzel. Yani aslında Satürn'ün destek verdiği zamanlar sağlamlaşmayla alakalı, kalıcı hale getirmeyle alakalı, sorumluluklarla alakalı güzel bir etki olur. Ben Satürn'den e, iyi açı almış, sekstil açı almış veya Plüton'dan desteklenmiş başlangıçları severim. Yani Jüpiter bolluk bereketin gezegeni olsa da bu iki gezegenle yapılan, iyi açılarla yapılan başlangıçlar uzun vadede kalıcı adımlar getirecektir. Diğer taraftan Mars Venüs arasında çok güzel bir üçgen açı devam ediyor bir müddettir. İkili ilişkilerde aşkla alakalı bazı kişilerin gündemleri olabilir, hızlanmalar olabilir, hareketlilikler olabilir. Bunun da üçgen açısı devam ediyor. Başka bir şey söyleyecek miyiz? Şöyle bir bakayım kabaca. Evet, e, şimdi bu kadar bizim için yeterli genel olarak. Türkiye'nin on ikinci evinde olacak. Bundan bahsetmek istiyorum aslında arkadaşlar. Türkiye'nin on ikinci evinde gerçekleşecek bir yeni ay var. Plüton'la yine destekleniyor demiştim. Ben burayı şöyle yorumladım. on ikinci ev kapalı bir alan. Hastaneler, hapishaneler, yardım kuruluşlarıyla alakalı, geri planda olan konularla alakalı, burayla alakalı yeni kararlar, kurallar devreye girebilir. Geri planda yapılmış görüşmelerle alakalı yeni duyumlar alabiliriz, yeni gelişmeler olabilir. İşte sosyal medya ile alakalı, teknolojiyle, dijital dünya ile alakalı yeni girişimler başlatılabilir ve biz bunu basında duyabiliriz. Aynı zamanda işte yolculuklar, eğitimle alakalı yine haberler gelebilir. Bir taraftan afla ilgili de çok soru alıyorum. Af, yani bu sembolizma için on ikinci evdeki iyi açılı bir yeni ay için aftan bahsedebilir miyiz? Tabii ki bahsedebiliriz. Af bekleyen kişiler açısından da e, inşallah ki bu açıyla gerçekleşir. Çünkü Plüto Kova Türkiye'nin sekizinci evinde transit ediyor. E, on ikinci evine doğru bir üçgen açı yapıyor. Bu bir taraftan finansal konularla alakalı da e, bir gelişmenin olabileceğini de bizlere işaret ediyor. Genel yorumlar böyle. E, eğer bu konuda sorularınız varsa yine bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Şöyle notlarıma bakayım. Evet, bu kadar. Yeterli, burçları anlatalım bence. Zaten çok da yoğun olduğum bir hafta ama yine de bu videoyu çekmek istedim. Ee, genel anlatımlarda bu şekilde burçlar bizim için çok daha önemli. Evet.
İkizler Burcu'ndaki yeni ayın burçlara etkisi. İlk burcumuz Koçlar ve yükselen burcu Koç olanlar. Şimdi Koçlar için neler var diye baktığımızda üçüncü evde bir yeni ay var. Çok güzel. E, yolculuklar, seyahat, bir yere gitmeyle alakalı, kardeşlerle alakalı, yakın çevremle alakalı, anlaşmalar, sözleşmelerle alakalı bir yenilik enerjisi devreye giriyor. Burada yeni başlangıçlar, yeni adımlar gerçekleşecek diyebiliriz. Ve e, burası aynı zamanda düşüncelerimizi aktarmamız, anlatmamız gerektiğini ifade ediyor. Geri planda kalmak yerine, çünkü Satürn de artık sizin burcunuzda. Bunu da mutlaka bir önceki videoyu seyretmeyenler seyretsin arkadaşlar. Yeni bir kural, yeni bir sistem, yeni bir eğitim, yeni bir anlaşma bu hafta yapacağınız, yaparsanız çok güzel olacaktır. Size genel olarak fayda sağlayacaktır, ilerleme olacaktır. Hiçbir şey yapamazsanız bile işinizle ilgili bir bağlantı kurmanızı tavsiye ediyorum. Evet, sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Boğaların ikinci evinde bir yeni ay var. Para kazanıyorsunuz, güçleniyorsunuz, işinizle alakalı harekete geçiyorsunuz. Bir gelir var, uzun süredir beklediğiniz bir parayı alabilirsiniz. Maddi konularla alakalı bir yatırım kararı alabilirsiniz. Ee, kardeşler, yakın çevre, arkadaşlarla birlikte bir yatırım kararı olabilir veya maaşlı bir çalışansanız eğer ki bir zam istiyorsanız, böyle bir dönemdeyseniz görüşmeyi bu hafta yapabilirsiniz arkadaşlar. Salı günü yeni ay gerçekleşiyor ve neredeyse önümüzdeki on gün yoğun bu yeni ayın etkisini yaşayacağız. Bu e, maddi olarak sizi geliştirici olarak gözüküyor, genel olarak fayda göreceğinizi düşünüyorum. Diğer taraftan baktığımızda hani sizin için kariyerinizi, işinizi, güçlenmenizle alakalı destekleneceğiniz etkiler var. E, iletişiminizi kuvvetlendirin, e, finansal planlamalar yapın. Bu size çok fayda sağlayacak. Evet, sıradaki burcumuz ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Yeni ayın başrol oyuncusu sizlersiniz. Peki, e, ikizler döneminden geçiyoruz zaten. İyi ki doğdunuz sevgili ikizler. Şimdi bir yeniliğiniz var, bir girişiminiz var. Umuyorum ki böyle dağınık bir e, zihinle düşünüp e, daldan dala konmadan ilerlersiniz. Açılar destek veriyor. Yani açılar size e, şehir dışı, yurt dışı, dijital konular, sosyal medya, bunlarla alakalı destekler var. Burayla ilgili faydalar var. Sosyal gruplar, arkadaşlıklarla alakalı, e, genel olarak desteklenmeyle alakalı durumlar var. Atacağınız adımlardan fayda görebilirsiniz. Yapacağınız girişimlerden fayda görebilirsiniz. Özellikle bu hafta e, ne, hangi adımı atmalıyım, nasıl bir başlangıç yapmalıyım noktasında sorgulamak çok daha iyi olacaktır. İlişkilerden, aşktan, arkadaşlıklardan da destek göreceğiniz bir zaman dilimi olacak. E, bu hafta e, birçok ikizler için güçlü güzel adımları destekleyen bir etkiden geçeceksiniz. Fiziksel olarak da kendinizi yenilemek de isteyebilirsiniz sevgili ikizler. Evet. Sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Yengeçlerin on ikinci evinde bir yeni ay gerçekleşecek. on ikinci ev kapalı alan, gizli alan, geri, e, kendi başıma olduğum, geri planda olduğum bir alan. Uzak bir yere seyahate gidebilirim.
Veya gizli geri planda bir çalışma yapabilirim, görüşme yapabilirim. Ee, daha geri plandaki yaptığım bir işim, görevim varsa bundan fayda görebilirim hayatınıza göre. Ee, bence sizin için bu yeni ayla birlikte e, finansal olarak da hızlanmalar olacaktır. Belki de finansal olarak bir harekete geçebilirsiniz. Şöyle hemen yengeçin haritasında açarak ilerleyeyim. Finansal olarak ilerleme olabilir. İşinizde, kariyerinizde sizi geride tutan bir e, problem yaratan bir konuda e, ilerleme sağlayabilirsiniz. Bence yeni başlangıçlar yapmak açısından yine faydalarınız olacak. İş başvurusu yapmanızı tavsiye ederim veya üstlerinizle görüşebilirsiniz. Yeni iş kolları da araştırabilirsiniz. Evet. Sıradaki burcumuz Aslanlar ve yükselen burcu Aslan olanlar. Sevgili Aslan arkadaşlarım, on birinci evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Sosyal gruplar, arkadaşlıklar, ekip çalışmaları, grup çalışmaları, sosyalleşiyorsunuz. E, sosyal hayatınızı ilgilendiren, daha uzun vadede bir etkiye yayılan bir durumunuz olacak. İlişkinizden, ortaklı işlerden destek alıyorsunuz. E, ortak çalışmalardan desteklenme var. E, yine hukuksal konularla alakalı desteklenme olabilir, böyle bir gündeminiz varsa. Şehir dışı ile ilgili iş yapmayla alakalı bir gündem olabilir. Yani şehir dışına veya uzaklar, şehir dışı, online çalışmalar, burayla alakalı ee, yeni bir girişim başlatılabilir, yeni bir dil öğrenebilirsiniz, yeni bir eğitim alabilirsiniz. Bu anlamda size fayda sağlayacak. Sizin de ilişkilerden güzel bir zaman geçirdiğinizi düşünüyorum. Mars Aslan'da hareketli olduğunuzu düşünüyorum. Bu dönemi e, iyi değerlendirmeniz gerektiğini yine e, değerlendirmeniz gerekmekte, bunu söyleyebilirim. E, bu yeni ayla birlikte harekete geçeceğiniz durumlar olacaktır. Hayatınıza belki yeni e, kişiler girebilir, yeni arkadaşlıklar girebilir. Arkadaşlıklarınızda sorununuz varsa oturup konuşabilirsiniz, çözüm üretebilirsiniz. Bu şekilde de olabilir. Evet. Sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Şimdi Başakların onuncu evinde bir yeni ay var. İş teklifi, e, işle alakalı ilerleme. Şöyle bakalım. Statünüzün değişmesi, yeni bir işe girerken belki var olan işinizle alakalı yeni bir yön, yeni bir karar durumu oluşabilir. Daha görünür, daha ön planda olacağınız, daha çok konuşacağınız, anlatacağınız bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Daha sosyal olabilirsiniz. Sağlıkla ilgili gündemleriniz varsa veya parayla alakalı gündemleriniz varsa çözüm üretebilirsiniz. Yatırımlar yapabilirsiniz. Ben yine de size şu uyarıyı vermek istiyorum. Bir önceki videomda anlatmıştım. Maddi konularla, ortak çalışmalarla alakalı para konusunda önümüzdeki iki buçuk yıl biraz iniş çıkışlar olabilir. Bu fayda göreceğiniz bir dönem. Ortaklı işlerden fayda göreceğiniz bir dönemdesiniz aslında bu etkilere baktığımızda. O yüzden bu yeni ay, bu hafta sizin için de çok fazla ilerletici olacaktır. Bu şekilde değerlendirmek çok daha size fayda sağlar. Evet. Sıradaki burcumuz teraziler, yükselen burcu terazi olanlar. Şimdi teraziler için gündemde ne var diye baktığımızda terazilerin dokuzuncu evinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay güzel bir yeni ay sizler için.
Üçgen açıyla bağlanıyor. Yani aslında dokuzuncu evinizdeki yeni ay, tatile gitmek istiyorsanız gidin. <laughs> Şehir dışı, tatil, yurt dışı ile alakalı planlamalar, sosyal medya ile alakalı planlamalar, hukuksal konularla alakalı desteklenmeler. Uzaklardaki tanıdığınız kişilerle iletişim sağlama olabilir. Onlardan destek, fayda görebilir. E, şehir dışı, uzaklar, burayla ilgili görüşmeler, toplantılar e, olabilir. Diğer taraftan aşk ve ilişkilerle alakalı, çocuklarla alakalı, evlilikle alakalı yapılanma sağlayacağınız, sizi ileriye sağlayacak bir dönem olacak. Satürn iki buçuk yıl ilişkilerle alakalı size artı eksi birçok şey getirebilir, götürebilir, olgunlaştırabilir. Satürn'ün desteğini alacaksınız. Burada belki de kalıcı bir ilişkiyle tanışma, yeni bir kişiyle başlangıç yapmayla alakalı gündem olabilir, ilişkilerle alakalı fayda sağlayacağınız bir süreç olabilir. Önümüzdeki on gün bu anlamda destekleniyorsunuz. Evet. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar sekizinci evinizde yeni ay gerçekleşiyor. sekizinci ev nasıl bir ev diye baktığımızda, şimdi sekizinci ev parayla alakalı, başkasının parasıyla alakalı, eşin parası, hisseli paralar, yatırımlar, borsa, bununla alakalı. Diğer taraftan hastaneyle alakalı ama, ama biraz daha ameliyatla alakalı, sağlıkla alakalı. Bu konularda bir yenilik enerjisi var. Yeni bir anlaşma yapabilirsiniz. Aile mirasınız varsa ondan alacaklarınızı alabilirsiniz. Sağlıkla ilgili yeni bir yöntem, yeni bir iyileşme, yeni bir tedavi yolu gerçekleştirebilirsiniz. İşinizde çok hareketli olabilirsiniz. Yerinizde duramayabilirsiniz. Bazıları işinizle ilgili tartışmalar, egosantrik durumlar olsa da işinizde daha görünür olduğunuz, desteklendiğiniz bir süreci işaret ediyor sizin için. Bu dönemde e, yatırım yapmak için önümüzdeki hafta yatırım yapabilirsiniz sevgili akrepler. Bu anlamda faydalarınız var. Maddi konularda e, ilerleme sağlayacaksınız. Evet. Sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Yayların yedinci evinde yeni ay gerçekleşiyor. Yaylar için çok önemli bu yeni ay. Neden? Çünkü yedinci evinizde, yedinci ev tam köşe ev, karşıt ev. İlişkilerle ilgili, işbirliğiyle ilgili anlaşmalarla, yazışmalar, anlaşmalar, görüşmeler, yeni bir şey öğrenmek, işbirliği yapmak, evlenmek, nişanlanmak, buna benzer aktiviteler yapmak için faydalarınız var. Aşk hayatınızda olgunlaşma, sağlamlaşma, problem varsa ona çözüm üretmeyle alakalı durumunuz var. E, seyahatlere gidebilirsiniz. Seyahatlerden destek olabilir. Uzakta tanıdığınız, uzaklardaki olan bir kişiyle fayda sağlayacağınız e, bir e, dönemde olabilirsiniz. Bu yeni ay size iyi gelecek. Sadece işbirliğine açık olmak lazım. Ben dediğiniz yerde çok bence bir taraftan kalmayın. E, nasıl diğerleriyle daha çok bağ kurabilirim? Buna bakın, diğerlerinden gelen faydanız var. Harekete geçmenizi öneriyorum bu dönem, bu yeni ayla birlikte. Evet.
Sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Şimdi Oğlaklar için altıncı evde bir yeni ay gerçekleşiyor. İş hayatı, günlük rutinler, hizmet ettiğiniz alanlar. Günlük rutinlerinizde bir şey değişebilir, bir karar alabilirsiniz, iş teklifi alabilirsiniz, işe başlayabilirsiniz. Online çalışmalar yapabilirsiniz. Sağlıkla ilgili güzel bir yenilenme olabilir burada. Ee, diğer taraftan baktığımızda e, sağlığa da para harcanabilir. Ama şöyle bir şey var. Hani uzun süredir üzerinde çalıştığınız problemli bir şey varsa bu yeni ayla güzel ilerleme sağlayacaksınız. Ev, aile, yuva ile ilgili desteklenme etkisi var. Ee, belki emlakla alakalı, e, bir al-satla alakalı, ev eşyası almakla alakalı bir takım gündemler de olabilir. Bu yeni ayda aslında hedefiniz ne? Amacınız ne? Bunlara odaklanmak gerekiyor. Ee, artık düşünceleriniz hareketleniyor, hayatınız hareketleniyor. Ee, yeni bir işinize yeni bir yön, sağlığınıza yeni bir yön e, bulabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Evet. Sıradaki burcumuz Kovalar ve yükselen burcu Kova olanlar. Beşinci evinize yeni ay gerçekleşiyor. Şimdi beşinci ev aşk evi. Bekarsanız aşk, <laughs> değilseniz çocuk. <laughs> Yeni bir aşk, yeni bir çocuk, çocuk sahibi olmak, çocuklarınızın eğitimiyle ilgilenme, sahne, yaratıcılık, hobilerle ilgilenme. Bu ay sizin için çok hareketli. Böyle çok da geri planda kalmanızı tavsiye etmem. Bu hafta ve özellikle önümüzdeki on gün yapacağınız girişimlerden faydalar görme potansiyeliniz olacak. Yakın çevreniz, arkadaşlardan, dostluklardan destek alabilirsiniz. Yeni bir araç almayla ilgili bir takım durumlar olabilir, oradan destek olabilir. Burası sizin için aslında sağlamcı ve kalıcı düşünürseniz destek alacağınız bir etkide olacak. E, yapacağınız görüşmeler sizleri ileriye taşıyacak diyebilirim. Evet. Sıradaki burcumuz ve son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Şimdi balıklar için neler var diye baktığımızda dördüncü evimizde yeni ay var. Yer değişimi, ev değişimi, eşya değişimi, aileyle ilgili yeni kararlar, aileden güçlenme, aileyle biraz daha fikir birliğine varma, yeni görüşmeler yapmak anlamında faydalar var. Hemen bir açayım şöyle. Evet. Ee, ev alma olabilir, ev alma, ev satma bunlarla ilgili olabilir. Aile sağlığıyla varsa bir problem, hastane işleri varsa onlara çözüm üretebilirsiniz. Maddi konularda yaşadığınız tıkanıklıkları köklerinizden destek alabilirsiniz. Yani işinizle ilgili, paranızla ilgili daha çok bir planlama yapma potansiyeliniz olabilir. Hem bir şeye para harcayabilirsiniz ama aynı zamanda bu para harcadığınız şey sizi daha da yukarıya taşıyabilir ve fayda sağlayabilir. Bu dönem e, işbirliği yaparak, aileyle işbirliği yaparak iş başlangıcı yapmak açısından faydalarınız var. E, size bu yorum uyuyorsa, yani yaş grubunuza göre değişir aslında bu bir taraftan da ama Odağınız eve yönelik, aileye yönelik bir durum olacağını söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, on iki burcu özetle sizlere aktardım. Ee, sorularınızı alabilirim, yorumlarınızı alabilirim. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın. Abone değilseniz abone olun. Ben bunları böyle çok sık hatırlatmıyorum, unutuyorum falan ama e, videoyu başkalarıyla paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Abone olursanız da e, videolarımdan daha fazla, daha hızlı bilgi almış olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.